Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Fenerbahçe Galatasaray rekabeti bir başka boyuta taşındı. Nereden taşındı? Şuradan taşındı. Normalde her iki kulüpte biz şöyle iyiyiz, biz böyle iyiyiz, süperiz, muhteşemiz falan filan diyordu. Ama bugün sabah yapılan bir operasyon ve sonrasında olanlar malum. Futbolda operasyonun adı Mert Hakan Yandaş, Metehan Baltacı, Ahmet Çakar, Zorbay Küçük diye. Ki Cumhuriyet Başsavcılığı açıklamayı da yaptı. Anlattı. Bunları bu yüzden, şunları şu yüzden, şunu şu yüzden, bunu bu yüzden aldık diye de defalarca olmasa da bir kere net bir ifadeyle anlatmış. Ve Metehan Baltacı, yani ben kısaca söyleyeyim, kendi maçına oynadığı gerekçesiyle. Bakın ben daha önce size ne dedim? Futbolcu kendi maçını oynuyorsa nokta noktadır dedim. Burada hakarete girmesin diye söylemiyorum. Niye? Lan düşünsene. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe Galatasaray maçına 0-2 çifte şans oynuyor Fenerbahçe kadrosunda bir futbolcu. Bu oynayan şahıs diyelim ki maçta hata yaptı. Golün yenmesine sebep oldu. Yani kaybetmeye sahaya çıkmış. Fenerbahçe'nin kaybetmesini isteyen şahıs. Ben bu arkadaş ceza alsın isterim. Ama Metehan Baltacı kendi maçına bahis oynamış. Belki de kırmızı kart yediği bir Sivas maçı vardı. Belki o maç oynamıştır. Ne bileceksiniz? Hatırlayın arkadaşlar, Galatasaray hiç kırmızı yemiyordu. Gerçi o maçı kazandılar. Sivas kalecisi de ondan geri kalır bir performans göstermedi. Gel bana gol at falan filan diye golle şey yaptı. Yani gözaltına alınan isimler açıklandı. Şimdi Mert Hakan Yandaş ismi hani müsabakaya sonucunu etki etmek değil de başkasını kendi adına yasal bahis oynattı diye. Şimdi tutturdan tutturamadık, Mert Hakan'dan deneyelim dediler diyor. Ben şunu söyleyeyim. Ben 11 yıldır şampiyonluk görmedim Fenerbahçe'de. Ama çalındı, ama beceremedik. Hangi yavşaklar sebepse en ağır cezayı alsınlar. Mert Hakan maç mı sattı, sezon mu sattı? En ağır cezayı alsın. Tutuklayın, gün yüzü görmesin. Ama cezası yoksa da yani çıkıp da atıyorum FETÖ'cülere attı tuttu diye, yani FETÖ'den dolayı FETÖ'cülerden nefret ediyor diye ceza verecekseniz benim futbolcuma vermeyin. Ya da ifadesine başvuruldu. Suçsuz olduğu anlaşıldı, gönderildi diyecekseniz o zaman futbolcunun ifadesine başvurun. Şu anda sosyal medyadaki özellikle Galatasaraylı arkadaşlara göre Mert Hakan suçlu. Hatta Türkiye'deki bütün suç Mert Hakan'ın. Mert Hakan yüzünden ülke karışmış, ülke 56 olmuş durumda falan filan. Yani anlatmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Sıradakine geçiyorum. Çünkü söyleyeceğim çok cümle var. Olabildiğince özet şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yanlış anlamayın diye de belirteyim. Şimdi İtiraf eden Galatasaraylı Eren Elmalı niye yok? Herkes de bunun merakında. Suçunu itiraf eden. O da ayrı bir cisim. Bir cisim Florya'ya ne zaman yaklaşacak? Bunu da merakla bekliyoruz. Şimdi suçu delillendirilen kim olursa olsun futboldan uzak tutun abi. Mert Hakan. Mert Hakan da FETÖ'cülere salladı diye bunu yapıyorsanız Mert Hakan'ın sorguya alanı da uzak tutun. Yani eğer Hakan Şükür attı tuttuysa işte FETÖ'cü Hakan Şükür benimle ilgili böyle dedi deyip o günden beri her fırsatta Mert Hakan'a ceza verdirtiyorsanız da o da ayrı bir konu. Ama Yılmaz Tunç kısaca açıklama yaptı. Güveneceğiz dedim. Sözcü gazetesi dedi ki Metehan Baltacı ve Mert Hakan Yandaş ömür boyu men cezası alabilir. Bu biraz sıkıntıydı. Aynı zamanda soruşturmada adı geçen kulüpler de küme düşürülebilir. Benim anlamadığım, diyelim Mert Hakan ya da Metehan bir halt yedi. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın buradaki suçunu tam olarak anlamadım. Hani idrak edemedim buradaki suçu. Suç ne? Futbolcusu iddia oynamış. İyi de ne alakası var? Yani futbolcu iddia oynadıysa bunun Galatasaray'la Fenerbahçe'yle ne alakası var? Ha, gerçi Galatasaraylılar işte Aziz Yıldırım'ın videosunu kestiler, kırptılar, biçtiler. O illaki bir yerde karşılarına çıkacaktı. Çıktı da. Yani bakalım bundan sonrası ne olacak? O da ayrı bir konu. Ama benim tavrım da düşüncem de net. Benim futbolcum bir halt yediyse öyle 1 ile 2 ile falan kurtulmasın. Futboldan men edin. Çünkü ben yıllardır şampiyonluk göremiyorsam benim futbolcum da gün yüzü göremeyecek. Olay bu kadar basit. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İnşallah ne demek istediğim net olarak anlaşılmıştır. Ben öyle Galatasaraylılar gibi Metehan'ı da kollayalım, şunu da kollayalım, bunu da bende öyle bir dünya yok. Kimseyi kollamam, kimseyi de şey yapma. Babamın oğlu değil. Yediyse halt çekecek cezasını. Ne demek ya? Ya ne demek yani? İddia oynadıysa çekecek kardeşim cezasını. Belki Fenerbahçe maçını oynadı. Ben ne bileceğim? Nereden bileceğim? O yüzden ben buna çok girmiyorum. Dediğim gibi de durum bu şekilde. Türkiye Kupası rezaleti. Ben bunu özellikle ekrana vermek istiyorum. Şimdi Türkiye Kupası'nda kurallar çekildi. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi zaten olacak. Gördünüz. Yani ekranda da yer alıyor. Burada bir gariplik var. Bakalım o garipliği sezebilecek misiniz? 30 saniye sessiz duruyorum arkadaşlar. Bakın bakalım çözebilecek misiniz?
Gerçi 30 saniyeye de gerek yok. Muhtemelen çoktan çözdünüz de. Ya arkadaşlar sizce de bu kura şaibeli bir kura değil mi? Ya dikkatlice baktınız değil mi? Fenerbahçe'nin rakiplerine, Galatasaray'ın rakiplerine, Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un rakiplerine bakın. Sanki bir mesaj var burada. Çok ciddi bir mesaj var gibi. Baktınız değil mi arkadaşlar? Evet hocam, Fenerbahçe'ye Beşiktaş'ı çıkartmışlar. İşte Galatasaray, ben zaten dünden beri söyledim. Bakın Beşiktaş'ın Fenerbahçe, Galatasaray, Samsun'dan birine çıkma ihtimali vardı ve bunlardan birinin sahasında oynama ihtimali vardı. Ben açık açık harbi harbi söyledim size. Dedim ki bu biz olacağız. Kesinlikle biz olacağız dedim. Biz olduk. Bunda bir sıkıntı yok. Olabilir. İddiadır, kural şeydir, şaibedir, şikedir demek gereği yok. Bu kaderdir, kısmettir dersin buna en fazla. Ama benim dikkat çekmek istediğim hususa bakın bakalım arkadaşlar. Ne kadar garip değil mi? Şikeli bir şey gibi. Yani şaibeli bir kura çekimi gibi. Fenerbahçe, Beşiktaş aynı grupta ama bir tane ortak rakipleri yok. Galatasaray ve Trabzonspor ayarlanmış gibi tamamen aynı rakiplerle. Değil mi? Fark ettiniz mi? Bakın Galatasaray, Başakşehir, Fethiye, İstanbul, Alanya. Trabzonspor, Alanya, İstanbul, Fethiye, Başakşehir. İçler dışlar çarpımından. Ona deplasman gelen ona ev sahibi, ona ev sahibi gelen ona deplasman. Başakşehir, Fethiye, İstanbul, Alanya'nın yerinde olsam açıklama yaparım. Derim ki Galatasaray ve Trabzonspor'u çıkartmak için inadına mı yaptınız bunu? Birine evimizde yenilelim, birine deplasmanda yenilelim diye mi yaptınız derim. Fenerbahçe'ye bak, Beşiktaş, Beşiktaş, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Beşiktaş. Hani burada Galatasaray, Trabzonspor, Trabzon, Galatasaray olsa yine zoruma gitmeyecek. Diyeceğim ki olabilir. Fenerbahçe'ye Beyoğlu Yeni Çarşı, Erzurumspor, Gaziantep FK, Beşiktaş'a şey. Geçen sene de Fenerbahçe'ye Erzurumspor çıkmıştı. Ve bir futbolcusu bizim 3-4 futbolcu birden sakatlamış da ceza yememişti. Ya sizce şaibeli değil mi arkadaşlar? Soruyorum sadece. Şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe'nin grup aşamasındaki rakiplerinden hani aklıma geldiği için söylüyorum, yanlış anlamayın. İlk maç 23, 24, 25 Aralık'tan birinde oynanacak. Fenerbahçe evinde. İkinci maç Beyoğlu Yeni Çarşı maçı kabul. Hani ben ikincilik beyaz grupta yer alan takımla ilgili kötü bir şey söylemek istemiyorum, yanlış anlamayın ama nispeten kolay bir rakip. Bu da 13, 14, 15 Ocak'ta. Erzurumspor, hani Erzurum FK maçı 2, 3, 4 Şubat'ta yine evimizde. Allah'tan ve Allah'tan deplasmanda değil. O da ayrı bir olay.
Gaziantep FK maçı da 2, 3, 4 Mart'ta deplasmanda. Yani bu fikstürü ayarlayanın, bu maç takvimini ayarlayanın, Fenerbahçe'ye ayarlı gibi Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye rastgele verip Galatasaray, Trabzonspor'a ayarlı gibi maç verenin eğer böyle bir şey varsa yani ben anladınız değil mi demek istediğimi? Şunu da söyleyeceğim. UEFA Disiplin Kurulu Jhon Duran'a 2 maç ceza verdi. Şimdi Jhon Duran cezasını çekecek. Bunda hemfikiriz. Temas varsa çekecek. Bunda yine hemfikiriz. Burada bir sıkıntı yok. Buradaki sıkıntı nerede biliyor musunuz? Jhon Duran ve Fred sıkıntısı. Şimdi Duran Aston Villa ve Brann maçlarında oynamayacak. Aston Villa zaten eski takımıydı. Ayrı bir komedi. Fenerbahçe Beşiktaş maçında da sıkıntı Fred'in. Niye? Fred yok. Ya Fred zaten çok önemli. Dorgeles Nene Afrika Uluslar Kupası'nda olacak büyük ihtimalle. En Nesyri Afrika Uluslar Kupası'nda olacak hocam, oynamadığı daha iyi, boş ver. Defolsun gitsin diyeceğinizi duyar gibiyim. Az önce hani tarihleri söylediydim ya, ondan dolayı diyorum. Şimdi baktığın zaman çok bir durum yok. Hani Fenerbahçe Beşiktaş maçının tarihleri hani aşağı yukarı şu tarihler bu tarihler olması yine Aralık ayında zaten transfer şeyi yok. Mecbur eldeki kadrolarla oynanılacak. Ama çok garip yani. Gerçekten çok garip. Eşleştirme çok çok değişik bir eşleştirme. Onu da bir şey diyemeyeceğim yani. Bu arada İbrahim Seten, Mert Hakan kulüp avukatlarına benim bu tarz bir işim olmadı. Ersen Dikmen'e borç verdim. Sonra o geri ödedi. Bir takım para alışverişimiz oldu. Bahisten alakam yok demiş diyor. Ya şunu söyleyeyim. Daha <laughs> ben bir örnek vermiştim. Yeminle söylüyorum bir alakam yoktu arkadaşlar. Hani bir alakam yoktu. Ben sadece örnek olarak verdim. Dedim ki ya ben bir arkadaşa borç para veriyorum. O da Milli Piyango oynuyor diyor. Yeminle söylüyorum Mert Hakan'ın açıklaması ya da açıkladığı iddia edilen şundan haberim yoktu. Örneği de o şekilde verdim. Biraz kalbimden şey yapmışım. Lamıcimi yok. Bir halt yediyse Mert Hakan en ağır cezayı verin. Bu arada Fenerbahçe'de Nene, Fred, En Nesyri yok dedim ama Beşiktaş'ta da Wilfred Ndidi, El Bilal Toure yok. Yani daha zararlı olan Beşiktaş gibi. En Nesyri olmayınca Fenerbahçe'ye +1. Fred olmasa da önemli değil. İsmail Edson oynar. Hani Fenerbahçe yine +1'de duruyor gibi. Dorgeles Nene olmazsa kanatta Oğuz Aydın, Kerem, belki Asensio oynar. -1 gibi 0. Fenerbahçe 0. Ndidi ile El Bilal Toure olmasa Beşiktaş -2'de. Yani avantajlı yine bu. Fred ZTK'daki Beşiktaş Süper Kupa yarı finalindeki Samsunspor maçlarında forma giyemeyecek.
Yani Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş, Süper Kupa yarı finalinde Samsunspor maçında forma giyemeyecek. İki turnuva benzer sayıldığı için. Hani muhtemelen de Süper Kupa finalinde de forma giyemeyecek. Eğer orada giyse bile zaten bir sonraki şey olan Türkiye Kupası maçında zaten hani evimizdeki Erzurumspor maçında falan filan oynar. O da çok şey değil. Geçen sene Galatasaray maçında kırmızı yiyip 3 maç ceza aldı diye durum bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe zaten En Nesyri'nin Afrika Uluslar Kupası'ndan sonra yolu ayırmak istiyor diye bir haber gördük sabahta. Fenerbahçe zaten En Nesyri'nin yolları ayırmak istiyor da olabildiği en kısa sürede ayırmak istiyor. Onu da hatırlatayım. Hani Sabah gazetesinin bunu demesine gerek yok. Zaten biz bir an önce kurtulmak istiyoruz. Aklımdayken onu da söyleyeyim. Bu arada hakkında gözaltı verilen Endao kendi maçına bahis oynamış. Konya Beşiktaş maçını oynadığı iddia ediliyor. Ve Beşiktaş kazanır şeklinde oynadığı iddia ediliyor. Endao 12 ayla en yüksek cezayı almış durumda. Yalnız eğer bu maçta dediği gibi oynadıysa, maça oynadığı kesinleştiyse bu iş şikeye girer. Yani Beşiktaş'a şike şoku. Yani Fenerbahçe ile eşleşen Beşiktaş'a şike şoku. Ben bu şekilde başlığa da koyacağım. Gerçekten diyorum. Arkadaşlar bak. Dediğim gibi kura çekebilirsin. Bu olabilir. Burada bir sorun yok. Ama işin sıkıntısı bu iş şikeye giriyor. Bu iş enteresan şekilde şikeye giriyor. Yani bakalım buradan ne çıkacak. Bunu da sabırsızlıkla bekliyorum. Gerçi biz maçımıza odaklanalım. Lig maçımıza odaklanalım. Her an her şey olabilir. İnşallah bugün Samsunspor kendine yakışan yaparsa. Genelde bu hakem, iddia, bahisle ilgili bir şeyler açıklandığı zaman Galatasaray puan kaybediyordu. İnşallah bugün de kaybeder. Hani mutlu oluruz. Ne diyeyim arkadaşlar. Onun dışında bir şey söylemek istemiyorum ama bahis içinde benim tavrım, tarafım net. Mert Hakan sıkıntı mı yaptı? Ömür boyu men edin. Öyle arkadaşıma borç verdim, sonra o da bana geri verdi, sonra alışverişimiz oldu falan filan. Yani İbrahim Saten'e de güven olmaz, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok şey bir Galatasaraylıdır. İbrahim Saten diyorsa zaten %99 yalandır, o da ayrı mesele de. Bu şekilde söyleyip insanlara bak şey yapmaya çalışıyor. Ama Umut Eken'i ektiler. Çiçek olarak toprağa ektiler. Üstüne de gübresini attılar. İbrahim Saten de dikkat etsin. Hani Umut Eken haline dönmesin bence.
Ya ben kendi açımdan yine söylüyorum. Hiç kimseyi savunmam. En Nesyri mi yaptı, Szymanski mi yaptı? Verin cezayı. Kardeşim ben yıllardır şampiyonluk göremiyorum. Belki de benim görememe sebebim sadece ben hakemlere, işte rakibe karşı kalbinden aklı çalışan futbolculara falan bağlıyorum. Belki de sıkıntı içimizdedir. Hain içimizdedir. Öyle değil mi? Belki de hain içimizdedir arkadaşlar. Ben yıllarca işte ilk 5'teki takımları yenemediler. Derbiyi kazanamadılar. Şampiyon olamadılar falan filan diyorlardı. Şimdi şampiyon olmak istiyorsun. Derbileri kazanan bir Fenerbahçe var. Belki de bugüne kadar derbileri kazanmamızı başkaları engelledi. Şu an benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun geliyor. Bunların bu kadar süredir affedilmemesi, bu kadar süredir durması insanların aklına getiriyordur. Ulan acaba diye. Geçenlerde birisi çıktı Mert Hakan'la ilgili. Dedi ki iddiayı başkasının adına oynamış dedi. Bugün haberlere düştü. Belki de onu söyleyen kişi üretti. Gözaltına işte ya da bilgisine bu yüzden başvuruldu. Ama biz şu konuda eminiz. Yani İrfan Can Kahveci olsun, Mert Hakan Yandaş olsun, ne bileyim İrfan Can Eğribayat mesela. Ben en çok aklıma bu takılıyor ya. İrfan Can Eğribayat hani o Alanyaspor maçında o golü nasıl yedi? Hadi geçmişinde de bu tarz yediği goller var. Ama insanların aklı bir dakika diyor. Aklımızdan kimse alay etmesin. Bu işin içinde iş var diyerek çıkıyor. Benden söylemesi bu iş farklı yerlere doğru gidiyor. İnşallah Merit King'e de uzanır. Çünkü Galatasaray sayesinde Türkiye böyle bir firmadan haberdar oldu. Öyle değil mi? Yani inşallah bu işin şeyi çıkar. Ahmet Çakar, Zorbay Küçük. Zorbay Küçük'le ilgili Galatasaray açıklama yapıyor. Dursun Özbek açıklama yapıyor. Diyor ki ya diyor hemen de diyor bir hakemin adı çıkar çıkmaz bazı aşağılık insanlar da diyor hemen diyor adama saydırmaya başladı diyor. Bir giriyorsunuz Galatasaray'ın kendi sitesine. Hub bir şey, Galatasaray Hub mıydı? Öyle bir isimleri var sitelerinin. Bir giriyorsunuz sitelerine işte ilk açıklamayı bunlar yapmışlar. Ulan hani sıkıntıydı, hani şeydi. Niye böyle oldu? Değil mi? İşin içinde bir gariplik var. Acaba biri sufle mi verdi bak Zorbay Küçük'le ilgili aman dikkat et diye. Mesela Fenerbahçe'nin 99 puan aldığı sezon. Trabzonspor'a evimizde 3-2 kaybettik. Gözünün önünde Szymanski'ye kırmızı kart artı penaltı yapıldı. Hadi kırmızıyı geçtim. Bugün en Trabzonsporlu'ya sor. Onlar bile penaltı der. 10'a 10 faulle 0 sarı kartla maçı tamamladı. Hadi verilmeyen penaltıyı varayık. Bir futbolcunun 10 tane faule rağmen 0 sarı kartla maçı tamamlaması. İster misiniz o maça da Trabzon kazanır diye iddia oynamış olsun? İster misiniz o maça da işte Ne bileyim şu olur bu olur diye iddia oynamış olsun. Ya da Fenerbahçe penaltı kullanır. Ya da şu olur bu olur. Keşke her şeyler ortaya çıksa da biz de görsek arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi ben savunmuyorum. İrfan Can, Cenk Tosun hangisi ya yaptılarsa verin en ağır cezayı verin. Futboldan men edin. Kazanamasınlar, kuruş kazanamasınlar. Fenerbahçe'de ayrı bir dava açın. Verdiği parayı geri alsın. Jhon Duran 2 maç ceza aldı. O UEFA'da üzüldük açıkçası. Fred'in cezası yapacak bir şey yok. Beşiktaş maçını özellikle ilk maç olarak verirler. Normalde vermemeleri de lazım. O da ayrı bir konu ama verirler söz konusu Fenerbahçe olunca. Yine Metehan Baltacı için Galatasaraylı arkadaşlar hala savunma derdindelerdi. Kendi maçını oynadıysa savunulacak hiçbir şey yok. Bunun adı şikedir. Yani bunun adı şikedir. Açık net şikedir. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Bir küçük bir bilgi geldi. Onu da bir okuyayım. Mert Hakan'a dair de şöyle bir şey yazmışlar birisi. Yani salt gözaltı kararı verilmesi aslına bakarsanız hukuka uygun değil diyor. İddia edilen sadece disiplin cezasına konu olabilir. Savcılık başka bir suç var. Açıklamak istemiyorsa ya da suçlamaları açıklamak istemiyorsa anlaşılır. Yoksa bu haliyle serbest kalır diyorlar. Ben onu bunu şunu bilmem kardeşim. Kim suçluysa yesinler cezayı. Olay bu kadar basit. Yok arkadaşıma borç verdim. Yok vermedim. Hani yok şu oldu yok bu oldu. Bir şey diyemem. Ama sırtına yasa dışı bahis reklamı alıp da kendini tertemiz göstermeye çalışmaya da kimse kalkmasın ya. Ya hiç hoş durmuyor. Olmaz mı? Yani. Neyse. Bir de ne diyor spor hukukçusu Emin Özkurt? Bu ihlali eğer bir kulüp başkanı ya da yöneticisi gerçekleştirmişse o durumda da ilgili kulübe bir alt lige düşme cezası verilir diyor. Yani olay bu. Eğer yönetici yaptıysa bunu. Ki Antalyaspor'un yöneticisi gözaltına alındı. Yani Antalyaspor'a düşme cezası vesaire çıkar mı çıkmaz mı? Bir de tam malum takımla bir sonraki hafta maçları varken. Ne kadar ilginç ya.
Allah.
Neyse. Teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.